lardan tepelerin ardından oynamaya gelir teletabiler birbirinin ardından. Bir, bir, iki, iki, üç, üç, üç. <gülüyor> dört. Tele <laughs> <laughs> tabi. Tele tabi zamanı. Tele tabi zamanı. Tele tabi zamanı. Tele tabi zamanı. Tinky Winky. Tinky Winky. Tipsy. Tipsy. La la. La la. Oh. Oh. Tele tabi. E, merhaba desenize. Merhaba. Twinkle twinkle, dipsi, la la, po, tele tabii. Ee, nereye, nereye gitti, gitti bu teletabiler? Bu teletabiler?

Givin ki dipsi <laughs> baba baba Dur bakalım daha işimiz var. Ya işimiz var, işimiz. İşte bindim. İşte bindim. Aa çekiç. Çekici alalım, çakalım. Çakalım, çakalım, çakalım. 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 Ama işimiz daha bitmedi. Pekala net hazır mısın? Hazır değilim baba hazır değilim baba. Tamam tamam hazırım baba. Tamam tamam hazırım şunu, baba. Şunu takabilir misin? Takıyorum baba. Bak taktım. Pompalayabilir misin? Hı hı pom Aşağı yukarı. Aşağı yukarı. Aşağı yukarı. Oo. Hadi. <laughs> Hadi. Hadi devam et. Aşağı yukarı, aşağı yukarı. <laughs> Bak bakalım lastik şişmiş mi? Evet. Sertleşmiş mi? Evet. Şimdi bisikleti ters evet. çevireceğiz. Yardım eder misin? Hadi. Tamam mı? Kaldırılabilir. Tamam baba. Elisi. Bisiklet hazır, hazır. Tekerlek orada olacak. <laughs> açalım, açalım, açalım. Buldun mu? Evet, burada. Tekerlek burada. Bir de bayrak var. Bir de bayrak var. Bir de bayrak var. Bayrak, bayrak, bayrak. Pekala hazır mısın? Hadi gidiyoruz. gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz. Gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz. Gidiyoruz. Baba binemiyorum. Baba binemiyorum. Ah, ah, ah. Tamam bindim baba. Tamam bindim baba. Sesin bindim, bindim. Tamam oldu işte. Hadi. Hadi gidiyoruz. 비다! <laughs> Dur bakalım daha işimiz var. Ya işimiz var, işimiz. Ah, ah. İşte bindim. İşte bindim. Aa çekiç. Çekici alalım, çakalım. Çakalım, çakalım, çakalım. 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 Ama işimiz daha bitmedi. Pekala net hazır mısın? Hazır misin? değilim baba hazır değilim baba. Tamam tamam hazırım baba. Tamam tamam hazırım baba. Şunu, şunu takabilir misin? Takıyorum baba. Bak taktım. Pompalayabilir misin? Hee Pamp he Aşağı yukarı. Aşağı yukarı. Aşağı yukarı. Oo. Hadi. <laughs> Hadi. Hadi devam et. Aşağı yukarı, aşağı yukarı. <laughs> Bak bakalım lastik şişmiş evet. mi? Evet. Sertleşmiş mi? Evet. Şimdi bisikleti ters evet. çevireceğiz. Yardım eder misin? Hadi. Tamam mı? Tamam, Kaldıralım öyleyse. Bisiklet hazır. Hazır. Tekerlek orada olacak. <laughs> açalım, açalım, açalım. Buldun mu? Evet, burada. Tekerlek burada. Bir de bayrak var. Bir de bayrak var. Bir de bayrak var. Bayrak, bayrak, bayrak. Pekale hazır mısın? Hadi gidiyoruz. gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz. Gidiyoruz. Baba binemiyorum. Baba binemiyorum. Ah, ah, ah. Tamam bindim baba. Tamam bindim baba. Esasın bindim, bindim. Tamam oldu işte. Hadi. Hadi gidiyoruz. Günlerden bir gün Teletabi diyarında bir şey çıktı ortaya. bayraktı. Oh, bir bayrak. Bir bayrak. Po bayrağı sallamaya karar verdi. kaldırdı ve sallamaya başladı. Bu bir bayrak. Bayrak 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 bayrak. Bayrak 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 bayrak. Tinki vinki. Merhaba. Bayrak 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 bayrak. Bu da ne? Bu da ne böyle? merhaba Tinky Winky. <laughs> o ne? Efendim? O ne dedin? Oh. Bir bayrak, bayrak. Aa, bir bayrak. <gülüyor> <gülüyor> bir bayrak. <laughs> bayrak. Bayrak, bayrak. Bayrak, bayrak. bayrak, bayrak, bayrak. Covetinki vinki ellerinde bayrakla tepeden aşağı indiler. Tepeden, tepeden aşağı. Para bayrak, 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 bayrak. bayraklarıyla ağaçların arasından geçtiler. Ağaçların, ağaçların arasından. arasından. <laughs> ve Tinky Winky bayraklarıyla Dipsy ve Lala'nın yanından geçtiler. Dipsy, Dipsy ile Lala Lala'nın yanından. Bu bir bayrak. <laughs> bu bir bayrak. Bu <laughs> bir bayrak. <gülüyor> <gülüyor> po ve Tinky Winky bayrakla eve doğru yürüdüler. Eve, eve doğru. <laughs> Ay. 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 Ay Allah. Ay Allah. Ay Allah. Hay Allah. Ay Allah. <laughs> bir daha. Bir daha. Bir daha. Bayrak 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 bayrak. bayrak, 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 bayrak. Dipsi ile Lala, Poyla Tinky Winky'nin nereye gittiğini bilmiyorlardı. Tinky Winky ile Poy nereye gittiler? gittiler? Tinky Winky ve -wink nere nereye gittiler? Ah. Tinky Winky ve nere nereye gittiler? Bak! Yaşasın! <laughs> Bu bir bayrak! Merhaba! Merhaba dipsi. merhaba Layla, merhaba, merhaba! <gülüyor> merhaba. merhaba. <gülüyor> Sıkı, sıkı. Sıkı, sıkı. Bakın, bakın. Aa, bayrak, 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 bayrak. Ama bayrak birden kayboluverdi. Teletabilerin veda zamanı. Teletabilerin veda zamanı. Teletabilerin veda zamanı. Teletabilerin veda zamanı. Ay, ya, Ay. <gülüyor> <gülüyor> güle güle Tinky Winky. Hoşça kalın. Güle güle Dipsy. Hoşça kalın. Güle güle Lala. Güle güle Po. Hoşça kalın. Bö. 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 Hayır. Yok. <Gülüyor> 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 güle güle Tinky Winky. Hoşça kalın. Güle güle Dipsy. Hoşça kalın. Güle güle Lala. Hoşça kalın. Güle güle Po. Hoşça kalın. Batarken güneş ardında tepelerin geldi veda zamanı teletabilerin. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.